Diyor ki ben yaratmış olduğum kulumu, Muhammed'ime ümmet ettiğim kulumun o bir giden bir gelen, bazı yerde aciz kalan, bazı yerde alan aklı var ya aklı, bak senin namazın nasıl miraç onu söyleyeyim sana. Onun aklının misalini Cebrail aleyhisselamın sidre-i müntehada takılıp kalması olarak kabul ettim diyor Allah. Yani ne demektir bu? İnsanoğlunun aklının, insanoğlunun vücudundaki akıl senin vücudunda sana hizmet eden Cebrail aleyhisselamdır. Senin vücudunun aklı Cebrail aleyhisselamın sidre-i müntehada takılıp kalmasıydı. Aklın o. Takılacak tabii, kalacak. Takılması normal. Anlayana söylüyoruz, enler söylettiniz ama ne yapayım? Aa, aciz kalması normal. O aciz zuhur etti mi? Sen vücut olarak o aklının almadığı şeyin ilerisine gitmiyor musun kardeşim? Aklın almıyor ama ilerisine gidiyorsun. Bak söyleyeyim aklının almadığı şeyi. Beş vakit namaz kılıyoruz. İnşallah Allah huzuru indi ilahisinde makbul etsin. Veyahut kabul olan namazlara efendim ilhak etsin. Güzel. Şimdi bir düşün. Koy elini Hindistan cevizine. Ben daha evvel namaz kılmazdım. Peki kılmazdım. Şimdi başladım Allah'ın izniyle. Peki. Beynel fark. Aradaki fark ne? Vücuduma ne kazandım? Maneviyatım ne oldu? Bir karış ileri mi gittim? Aynı yerde mi duruyorum? Man, ma, mana, manadan bahsediyoruz ama maddeden değil. Geriledim mi? Daha ilerisi var mı? Yok mu? İnsan bunları bir hesaplamaz mı? Değil mi ya? Bir meşakkat çekiliyor bak dünya yüzünde saadete ulaşmak için. Maneviyat meşakkatidir. Maneviyat meşakkattir. Bunu da çekiliyor. Neden? Ebedi saadete ulaşmak için. Karşılıksız verip almak Allah'a mahsus. Biz kuluz. Tamam, güzel. Ben şimdi beş vakit namaz kılıyorum. Peki. Ramazan orucu da tutuyorum. Tutuyorum. Hacca gittim gittim. Şöyle oldum böyle gittim. Maneviyatta ilerleme derecem ne? Bak burası hemen şart hesaba geçti. Baktı ki ilerisi yok, bir şey olacağı da yok. Kılanla kılmayan bir. O gidiyor Allah ekber, Allah ekber, selam aleyküm, selam. Dışarıda adam oturuyor, kahkahanın beşini atıyor, tavlanın da bilmem nesini. Ee, durum aynı. Onun durumu daha iyi. Şimdi kalp böyle düşünür. Akıl böyle yeter. Akıl bu tarafa yöneltir. E ne farkın kaldı senin? E ne oluyor peki bu eziyet? Ama Allah Resulü ne dedi? Müminin miracıdır namaz. Niçin dedi? Akıl noksan kaldığı için dedi. Noksan kalması normal. Aklın alırsa normal değil. Miraç klişeleşir, bir ölçü altına girer. Allah varlığı klişeleşir, bir ölçü altına girer. Bir adam Allah'ı buldum diyebilmesi için, bilmek başka, buldum diyebilmesi için akıl mefhumunun iflas etmesi lazım gelir. Ha benim aklım aldı Allah'ı buldum derse o Allah değil onun bulduğu, evhamdır. Neden? Allah akılla bulunmaz ya. Akıl mahluk, Allah halik. Allah mahluka mı muhtaç yani? Mahluktan halik bulunur mu?
Akılla ne yaparsın? Hissin galatlarını düzeltirsin. Arabanın içinde giderken bakarsın ağaçlar dı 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 dı. Ağaçlar yürümüyor dersin, ben gidiyorum. O hissin galatını, yanlışını düzeltir. Akıl bunun için verilmiştir insana. Alemi hikmete geçsin için. Bir de ne için verildi? Asayı şeriat yaparsan aklını eğer, asayı şeriat yaparsan Allah bilinir. Bulma, bulunur demedik. Bilinir. Sıfatları şudur, tecelliyatı budur, sıfat-ı zatiye, sıfat-ı sübutiyesi dersin filan filan dersin. Yerine göre. Peki Allah neyle bulunur? Evliya Allah dikilir senin karşına. Bak söyleyeyim. Koskoca Behaüddin Şah-ı Nakşibendi Hazretlerine sordular bu lafı. Benim gibi köpeğe değil. Evet, sordular. Efendi Hazretleri, Allah neyle bilinir? İlm ile bilinir dedi. Peki bir daha sordu. Allah neyle bilinir? Ha, ilim neyle bilinir? İlim neyle bilinir? İlim Allah ile bilinir. Peki Allah neyle bulunur? Allah aşkı Muhammedi ile bulunur dedi. İlimle bulunmaz. Hayır, aşk ile bulunur. Neden? Aşk ferman dinlemez. Dinlemez, seni alır sürükler. Alır sürükler. Mecnun'u söylediler, dediler ki of. Ee, efendim Mecnun'un başında kuşlar yuva yaptı. Kendinde değil. Derbeder dolaşıyor. Bakmış o zaman nedir bu? İşte aşık bu. Mecnun öyle mi? Yok ya, bu boşuna uğraşıyor. Neden? Eğer onda aşkı Muhammedi aşkı olsaydı başından baca gibi tütmesi lazım gelirdi. Tüten yere de kuş yuva yapmaz dedi. Aşk değil. Baba bak bak, iyi düşün ama ya. İnsaf et de düşün. Allah bu gönüldeki insanın o aşkı muhabbet musluğunu açacak. Layık olursan açar, olmazsa açmaz. Ana musluktan kapatır onu. Kupkuru kalırsa. Açacak. Burası şıkır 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 yapacak ki, öz çağlayacak ki göz ağlasın. Öz çağlamazsa göz ağlamaz. Bakar durur öyle. Böyle durur. Sen istersen al getir kıyametin burada filmini çevir, göster. O sadece bakar böyle. Böyle durur. Ne o? Kıyametin filmini aldık, oynatıyoruz. Ha, böyle mi kopacak kıyamet? Böyle mi? İyi. Sokar ellerini cebine yürüyüverir. O kadar. Ama gönlünde o muhabbeti Muhammedi olursa bir insanın, sokakta hiç tanımadığı bir adamı görse, hiç tanımadığı, birazcık ayağa sekse, karşı taraftan aman aman bir adam düşecek. E sana ne ya, düşecekse adam düşecek. Ne oluyor yani? Bağ mı var aranızda? E yok. E niye bağırıyorsun öyle? Arabanın altına gidiyor. Aa baba. Sana ne oluyor ya? Bırak. Nereye giderse gitsin. Diyebilir misin bunu insanoğluna? Diyemezsin. Neden? Gönlünde bir hareket var. Hareket. Allah Resulü de öyle buyurdu. Öyle dedi. Ey mümin, muvahhid Müslüman. Bak bize söylüyor bunu.
Sizler birbirinizi sevmediğiniz müddetçe iman etmiş olmazsınız. Veyahut sizler cennete girmek için imana muhtaçsınız. İmanınız varsa gireceksiniz. Birbirinizi severseniz iman etmiş olacaksınız. Sevmezseniz iman etmiş olmazsınız. Cennetten mennetten de hava alırsınız. Bugünkü Türkçeyle söyleyelim. Daha bir tane. Sizler birbiriniz imanınız vardır. Sevmediğiniz müddetçe imanınızda mertebe alamazsınız. İman vardır ama yine iman imandır. Fakat mertebe yok. Mertebe yok, donar kalır. İmanınla alakalı bir yere getirir kudret seni. Nerede? Dünya hayatında, madde işinde. Alem-i ahiretteki ebediyet saadetlerine de klişeleşirsin, canın atar. Şimdi burada içimizde ne bileyim Balat'ta, Cihangir'de, Eyüp'te, şurada burada oturanlar var. Gel bakalım, nerede oturuyorsun kardeşim? Koca Mustafa Paşa'da oturuyorum efendim. Çok güzel. Emirgan'da bir ev var, ne dersin? E, iyi olur yani. Ne diyeyim? Buyurun. Oturdun. Bir tane daha çıktı. Nerede? Kireçburnu'nda var, yalı ama orası. Efendim. Bak, dünya hayatında razı değilsin. Öyle değil mi? Peki ebediyet aleminde nasıl razı olursun? Adamcağız diyor ki ben diyor cennetin kapısından içeri gireyim, razıyım kardeşim diyor. Oraya oturayım. Bize rahmetli hocamız dedi ki sakın razı olma. Söylediğin söz tohumdur, ekilir. Sakın razı olma, sonra isyana gideceksin dedi alem ahirette. Orada da isyana gidersin. Ama bizim insanlarımıza cennet mi? Söyleyeyim. Aklı fikri huride. Evet. Huridedir bizim. Dokuz tane huri verecek. Hep de kız. E bu hiç, hayır hiçbir şey olmaz. Hep kız. Yapma ya. Evet. Huri nasıl acaba? Adam onu düşünüyor şimdi. Böyle böyle. Böyle. Bak işin taban tahtasını söylüyorum sana. Cenneti cehennemi kaldırıver ortalık yerden, bir tane Müslüman kalmaz. Neden? Huri de gitti, cennet de gitti. Bitti o kadar. Nerede? Hac meydanında. Koca Evliyaullah'a mecusi mecusi bir kuşa darı attı, yem attığı için Allah ona hidayet nasip etti. Allah ona hidayet nasip etti. O mecusiyi hac meydanında gördüm diyor Evliyaullah. Baktım şaşırdım, bu adam mecusiydi. Nasıl oldu bu? İçimden geçiyordu. Allah kalbime ilhamat-ı Rabbanisini tenezzül etti buyurdu da bana şöyle bir nida geldi diyor iç alemde. Nasıl anlatacaksın? Anlatırsa anlatayım. Şaire ilham gelmese şiir yazamaz. Tamam. İlhamat-ı Rabbani kalbime havale oldu. Dedi, ve adam diyor tavafı bitirdi. Çıktı iki rekat namazını kıldı, vefat etti. Dedim ki diyor ya Rabbi bu ne haldir, bu mecusiydi, nasıl oldu? O diyor beni istedi, bana geldi. Sen Kabe'yi muazzamayı istedin, Kabe'ye geldin. O beni istedi. Tabii. Ne dedi o? Ben dedi senin rızan için atıyorum ya Rabbi. Beni Müslüman yap, beni cennete koy, beni bilmem ne yap demedi. Allah akıl vermedi ki. Attı darıları, senin rızan için atıyorum. Şimdi buradan ne çıkarıyoruz? Niyet ettim Allah rızası için. Bak bak Allah rızası için. Tamam, Allah ekber. Bitti. Ya Rabbi cennetine koy.
Rıza ne oldu? Sen kahyası mısın Allah'ın ya? Bize mi soracak yani? Seni cennete koyayım mı? Nasıl ister misin? Ha, isterim cehenneme. Allah. Bize sormayacak ki onu. Baştan ne dedin? Rızan için dedin. Tamam. Ya Rabbi sen benden razı mısın? Razıyım. İster cennetine koy, ister cehennemine koy. Yeter ki benden razı ol. Müslüman bu kotaya gelmedikten sonra iman aşk menzilesine çıkmaz. Buradaki sayılı nefesini tüketirsin. Ne dünyaya yararsın, ne aleme ahirete yararsın. Daha kaba bir tabirle söyleyeyim. Bu bir Bektaşi babasının tabiridir. Çok affedersiniz. Çok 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 affedersiniz. Adam olacaksan doğru dürüst adam ol, öyle dedi bir fakirinize. Doğru dürüst adam ol, öyle ne duvara ne hıyara yaramaz adam olma dedi. Doğru. Bir şeye yara. Şey ol. Neden? Ademiyet sıfatın var. Hazreti insan dedi Allah sana ya. O Hazreti Muhammed Aleyhisselam hürmetine Hazreti insan. Allah bu tabirle buyuruyor bize, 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 bize. Biz birbirimizin gözünü çıkartmak için uğraşıyoruz. Ortadaki sebebi al, bahaneyi al, incir çekirdeğini vallahi doldurmaz. Vallahi doldurmaz. O adam ölür gider, öteki de arkasından ne der? Aman gitti de kurtulduk der, bu da sustu da kurtulsak. Efendim, gitti de kurtuldu der. Beri taraftan buradaki hacı abimiz gibi bir zat vefat eder. Bak hepinizi kaç saattir burada meşgul ediyoruz. Gönüllerden geçen, eğer geçmiyorsa söylüyorum. Hepiniz içinizden kendisi için bir Fatiha okuyunuz diye. Bunu söyleten onun kendisi mi var mı burada? Yok. Gönlündeki muhabbetin kuvvetine bak arkadaş. Allah cümlemize nasip etsin. Amin. Kolay iş değil o. Acaba bizler alem-i ahirete göçüp gittikten sonra <clears throat> arkamızdan biri çıkıp da filan kişi için efendim bir Fatiha buyurur musunuz diyebilecek mi böyle bir topluluğa? Böyle dedirten kim? Ne? O dedirten ne? Benim evet akrabam değil, bir şeyim değil, şuyum değil, ne isterse olsun. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Burada tanıdım, orada gördüm. Tekrar buraya geldik. Ömrü vefa etmedi. Peki bu söyleten kuvvet ne? Adamın varlığı yok şimdi, bitti. Bu dünya bitti, kapandı, dondu, tamam, yallah. Ceset, pekala. O kuvvet ne? İşte söylüyorum. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a duyduğu muhabbetin tezahür alametidir bu. Allah cümlemize nasip etsin. Ya rahmetle anılacağız, ya zahmetle anılacaksın. Bak seç. Ben rahmetle anılmak istiyorum dersen aklına veda et. Deli ol manasına söylemiyorum. Aklına veda et. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a bağlan. Vücudunla, ruhunla, kalbinle, evladın, iyalinle, ahlinle, her şeyinle Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a de ki gönlünden, eşiğine geldim, ben seninim ya Resulallah. Ben seninim. Sen alemlere rahmetsin, ben hiçbir şey değilim. İşte ellerimi kaldırdım, bu lam elifi çizdim. Yok oldum, bittim ya Resulallah. Eşiğindeyim. Beni bağışla de, seni bir kere bu arzusu Muhammed'isine bir sarsın şöyle. Ümmetindir ya Rabbi desin, kainat kurtulur, kainat.
Gavurunla kafirinle çubuğunla kainat kurtulur. Bunu böyle bilesin. O Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a o sevda duyulmadıkça hiç boşuna uğraşmasın insanlar. Açık söyleyeyim, bana kızanınız güceniniz de varsa hakkını helal etsin. Biz Allah'ın izniyle rahmetli Efendinin sayesinde öyle yetiştirildik kardeşim. Ben ötesini berisini bilmem. Ben siyaseti konuşmam. Bilmem de zaten. Hayatta bilmediğim çok şey var ama başlıca üç şey var. Biri maç, biri siyaset, biri de kahve oyunu. Hiçbirini bilmem, ayıracak vaktim de yok. Yok. Karagümrük'te doğdum büyüdüm. otuz iki paçanın içinde doğdum büyüdüm ben. O lisanı da bilirim, onun da konuşmasını bilirim. Ayakkabıya sirkaf demesini de bilirim Allah'ın izniyle. İnan itimat et, kahveye ait hiçbir oyun bilmem. Hiçbir oyun bilmem. Bize Efendi Hazretleri dedi ki, Allah Resulü'nden gayrısını bilirsen maneviyatta evladım değilsin dedi bana.
Allah!
Bitti, öyle bileceksin. Ana, baba, evlat, iyal, mal, mülk, kasa, kese, rütbe, cah, şah, ne olursan ol. Ya Resulallah eşiğine geldim demediğin müddetçe imanında zerre kadar gidemezsin. İşte bu kadar. Kısa kestirmesi bu. Günah işledin. İşte, tamam işledin, ne ettin ettin. Bitti, söyleme de. Kimseye söyleme, şahit de tutma. Eşiğine geldim ya Resulallah. Bana o secde-i Rahman'ı bir nasip et. Alnımı bir kerecik o secde-i Rahman'a koymayı nasip et bana de. Ben yapamıyorum ya Resulallah. Yapamıyorum. Hepsini esirim ya. Ayıp mı yani? Bak bir ünsiyet bu, ünsiyet. İman pusulana imzanı at. At, kendini tanıt. Allah Resulüne kendini tanıt. Onunla muhavere kur. Bağ kur. Ünsiyet kur. Ben Allah Resulü'nü rüyamda görmek istiyorum. Bak sana bir müjde daha vereyim. Sizi sıktığımın farkındayım. Hakkınızı helal ediniz efendim. <laughs> Ben Allah Resulü'nü rüyamda görmek istiyorum. Al sana bir müjde vereyim. Eğer inşallah beni ölçü alma ama. <laughs> Beni ölçü alma. Hazreti Fahri Kainat'a o aşkı göster. Daha namazında ilk selam vermiyor musun? Esselamu aleyküm ve rahmetullah demiyor musun? Diyorsun. O verdiğin selama Fahri Kainat'ın sesini duyarsın, sesini. Ve aleyküm selam ümmeti diyecektir sana. Allah duymayı nasip etsin. İşte o namaza miraç derler. Boynumun borcu değil, Allah kimseye borç vermez. doksan sıfattan münezzeh Allah. Borç verdiğimi almak lazım. Mümin namazın miraçtır, miraç, borcu morcu değil. Biz öyle boş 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 diye diye lafın en başında dedik ki bütün dünya sekenesi hakkında söylüyoruz dedik. Biz öyle o namazı boş, bilmem neyi boş. Söz tohum, ekildi mi yeşerir. Ne oldu? Borçlarını verdik herkese. Borçlarını verdik herkese. O borç lafından geldi. O namazdan oyuncak olmaz. Oruçla oyuncak olmaz. Allah Resulü'nden oyuncak olmaz. Allah kelamıyla oyuncak olmaz.
Kat'i sarıl sarıl. Günahkarım bilmem, günah işlemeyen bir adam göstersene bana sen. Dondurma kutusu gibi adam olur mu ya? Tabii işleyecek. Kul, kulluğu meydana çıkacak daha. Allah niçin yoksa merhamet sıfatının tecellisini istesin? Niçin peygamberimize şefaati tammı versin? Niçin o Allah Resulü desin ki ben şefaatimin en büyük kısmını çok günah işleyen ümmetime ayırdım? Niçin desin onu? Neden? Kasım'ım, Rukiye'm, Ümmü Gülsüm'üm, Fatıma'm, Hasan'ım, Hüseyin'im feda olsun ümmetimi bağışla ya Rabbi. Neden desin? Neden? Bir düşün. Çünkü benim bir nübüvvet vazifem var. Alemlere rahmet olarak geldim. Nübüvvet vazifemin iktidarı Hak'ta fani olmuş. Sen ettehiyyatı da Allah Resulü'nde fani olduğun zaman
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahil hakimil gafur. El vedudi şekur, cabiril meksur, müdebbiril umur. Ellezî halakas semâvâti vel arda ve cealel zulümâti ven nur. Neşhedü en la ilahe illallah, el melikül hakkul mübin, Muhammedur Resulullah, sadıkul vaadil emin. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu ve mahbubuhu. Sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ala ehli beytihi ve ashabihi ve etbaihi. <clears throat> Ve hulefâihir râşidînel mürşidînel mehdiyîne min ba'dihi ve üzerâihil kâmilîne fî ahdi. Hususan minhum alel imâmi halifeti Rasûlillâhi alet tahkîk, ümerâil müminin Hazreti Ebu Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali ve İmam-ül Hasan vel Hüseyin vel Hamzete vel Abbas ve ala bakiyeti sahabeti vel karabeti ve tabi'in rıdvanullahi teala aleyhim ecmaîn. Eyyuhel hazirûnel muhteremun. <clears throat> İttekullâhe ve ati'uh innallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinun. Kâlallâhu teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Sadakallâhul azîm.